Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlarım. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Birlikte görelim. İnşallah güzel şeyler çıkar. <clears throat> Arkadaşlar bakın şurada da böyle oturuyorsunuz. Üstünüzde de güneş şemsiyeleri var arkadaşlar. Açık alan bakın çok güzel bir yerde bir tatil programı mı yapıyorsunuz? Ama bakın şurada da yunus balığınız var arkadaşlar bakın. Balığın sonunda da iki kişi var. Yani size gelecek kısmetinizi engellemeye çalışıyorlar bakın. Siz diyebilirsiniz tatil yapacağım. Şey yapacağım bakın. Yunus balığınız şurada da iki kişi var. Size kısmetinizi engellemeye çalışıyor. Ama şurada da kaplan var arkadaşlar bakın. Yani şuradan şuraya doğru zıplıyor bakın. Bu iki kişinin altında çıkmış ama bunlar size zarar veremeyecek anlamında. Yani kaplan güçlenmektir yani. Çok güzel yani sizi yolunuzu tosacak kimse olmayacağını, yani kendiniz cesaretinizle her şeyi üstünden geleceğiniz çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada da tacınız var. Kral tacı gibi yani yükselmek aşamasına girebilirsiniz bakın. Ama sıkıntılı süreçlerden sonra tabii yükseliyorsunuz. Bakın şurada çok çabaladım. Sürekli bir şeyler yapmaya çalıştım. Koşturmacalı hayatınız olmuş arkadaşlar. Böyle bakınca da bakın burada kısmetleriniz olmuş ama kısmetleriniz engellenmiş, size gelmemiş. Şimdi de başkadan adım atacaksınız bakın. Çok güzel hayatınız olur arkadaşlar. Bakın şurada da bir zayıf ince bir gelin var bakın. Gelin düğüne katılabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çiçeği de şuraya atıyor. Belki çiçeği mi alacaksınız arkadaşlar. Böyle bir güzel şeyiniz var bakın. Ferahlık, yarıklık yani çok güzel fal çıkmış arkadaşlar. Bakın tren yoluyla bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Böyle bakınca at gibi ama böyle bakınca tren yolu bakın. Vagonlar ayrı ayrı vagonlar olduğu çıkmış canlarım. <clears throat> Arkadaşlar bakın böyle bir aileye katılabilirsiniz. Yani ailenizdekilerle bir araya gelebilirsiniz ama sizin için çok güzel bir zaman geçirer misiniz dersem biraz sıkıntılı başlıyor. Sonra çok güzel bir zaman geçirebilirsiniz arkadaşlarım. Bakın şurada iki iki böyle kapınız önünde iki iki böyle evden dışarı çıkan insanlar var arkadaşlar. Böyle geliyor belki misafirleriniz, böyle yollayabilirsiniz yani. Belki biri önce belki biri sonra gelir böyle.
Arkadaşlar bakın. Her şeyi ezdi geçti bakın. Yola gitmiş biri olabilir. Her şeyinizi dağıttı bakın. Yıktı, her şeyi dağıttı. Gitti bakın, yola gitmiş. Şurada da zayıf yani. Hali şu anda size dünya dar eden biri çıkmış arkadaşlar. Bakın her şeyi yıkmış, dağıtmış, gitmiş. Bakın şurada da zayıf kendi kalmış. Ama şurada da dinozor çıkmış arkadaşlar. Böyle yıkıntıdan sonra kendinizi topladınız. Bakın kendinizi krallar gibi. Dinozor yani haybetli hayvandır. Güçlendiğiniz çıkmış arkadaşlar. Bakın zayıf kaldınız. Yanınızda çocuğunuz da mı vardı? Çocuklarınızı okuttunuz, büyüttünüz mü arkadaşlar? Bu kimden dileğim tuttuysa arkadaşlar. Ailenizden biri olabilir belki de. Bakın şöyle bir kendinizi toparladınız. Bakın dinozor çıkmış ama karşılıklı da birilerinden konuştuğunuz çıkmış arkadaşlar. Yıktı gitti her şey yani güvenlerimi aldı götürdü ama siz birine mi güvenmeye çalışıyorsunuz? Birine mi? Artık hayatınıza birini mi aldınız? Bakın almaya çalışıyorsunuz. Her an birilerini hayatınıza dahil edebilirsiniz canlarım. <clears throat> Güneş çıkmış arkadaşlar bakın. Güneş çıkmış. Şurada da Z harfiniz var arkadaşlar. İsminde Z harfi olandan bir haberiniz var canlarım. Şurada da böyle bakınca iki rakam var arkadaşlar. iki bir var. yirmi bir yaşında mısınız arkadaşlar? Böyle bir seniz bir güzel kısmetiniz var. Belki iş hayatınızda, belki iş, aşk hayatınızda olabilir. Bakın şurada ince kalan insan da düşünüyor mu? Düşünüyor bak. Sizi düşünüyor yani. Bu durumda bıraktım ama nasıl oldu? Ama sizin hayatınız çok güzel olacak arkadaşlar. Diyeceksiniz ki iyi ki de olmuş. İyi ki de biteceği bitmiş yani. Böyle bakınca da yollarınız var arkadaşlar. Kalbinizde böyle sıkıntılar yaşıyorsunuz canlarım. İçiniz sıkıntı yaratıyorsunuz kendi kendinize bakalım. Fincanınıza neler çıkacak tabağınızda. Arkadaşlar sürekli yani bir biri var. Sürekli gözü sizin üzerinizde. Belki uzaklardan sizi arıyor. Belki uzaklardan sizi izliyor arkadaşlar bakın. İki de göz çıkmış. Yani yol ayrımına girebilirsiniz. Yani kendiniz isteyerek artık olmuyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir şey söylemek de istemiyorum ama bakın siz kendiniz yani bu çizgi yolunuzu kendiniz çizeceğiniz çıkmış. Çünkü bakın sıkıntılardan bittim ben diyebilirsiniz. Yani sürekli bunu gözüne gireyim, bunu gözüne gireyim derken bittim ben diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada da bir tavşanınız var arkadaşlar. Tavşanınız çıkmış bakın şurada da tavşanınız var. Önünde de böyle <clears throat> beyaz bir şey var arkadaşlar. Top mu desem, sepet mi desem.
Çok güzel falınız çıkmış arkadaşlar, bakın. Ama artık yorulduğunuzu fark ediyorsunuz. Şurada da C harfiniz var arkadaşlar. Bakın şurada da bakın çaydan çıkmış. Çaydan cömeği de bakın çay su taşıyor arkadaşlar. Ya dedi, sürekli dedikodunuzu yapan bir insan var. Bakın ama yürüdüğünü zannetmeyin. Bu hasta galiba, yattığı oturduğu yerde sürekli dedikodu yapıp gelen gidene hakkınızda konuşan biri var. Yakında bunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü evden de çıkamayan biri olarak çıkmış. Arkadaşlar. Bakın. Böylesine bakınca da V harfinde bir haberiniz var. Bakın böyle kuşlar var arkadaşlar. Arka arkaya böyle haberler alabilirsiniz bu aralar. <clears throat> Yani <coughs> sizin için de hayırlı haberler olabilir arkadaşlar. Bakın dargına küsebilirsiniz arkadaşlar. İki, iki kişi iki tarafa gidiyor bakın. Şu aralar sevgilinizle aranızda böyle soğuk rüzgarlar geçebilir ama sonra hayır, yani barışacaksınız. Canlarım, kendinize dikkat edin. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.